Selamünaleyküm değerli dostlar. Azerbaycan'ın Karabağ'a yönelik başlattığı operasyon karşısında çaresiz kalan Ermeni askerleri çareyi kaçmakta buluyor. Canlarını kurtarmak için başka çare bulamayan askerler cepheyi terk ediyor. Arkalarına bakmadan kaçıyor. Ermenistan askerlerinin kaçma bahaneleri arasında Kovid on dokuz'da yer alıyor. Bir yanda S İ Ha'ların düzenlediği operasyonlar, diğer yanda kahraman Azerbaycan askerlerinin sahadaki ilerleyişi. Bu ikili Ermenistan'a Karabağ'ı dar etti. Öyle ki neredeyse otuz yıldır işgal altında bulunan bu bölgede başlatılan operasyonda ağır zayiat veren Ermeni ordusu artık çareyi kaçmakta, savaşmamakta buluyor. Birliklerin komutanları, rütbeli askerler moral ziyaretleri gerçekleştirerek cephe terk etmelerini önlemeye çalışırken askerler artık savaştan kaçmaya, savaş mevzilerini terk ederek savaşmayı reddediyor. Bölgedeki ateşkesi defalarca ihlal eden Ermeni tarafında gelen görüntülerde askerler, bu yağış altında üçüncü günümüz. Yiyecek yok, insan yok, asker yok. Beni buraya bıraktılar, kendileri de çekip gittiler. Bizi hiç kimse umursamıyor diyerek cepheyi terk etti. Ağır kayıplar veren Ermenistan askerlerinin cepheden kaçmak için kullandığı bahanelerden biri de koronavirüs salgını oldu. Askerler cepheye gitmemek ve cepheden kaçmak için sahte koronavirüs raporuyla ordudan kaçmaya çalıştıkları ortaya çıktı. Azerbaycan ordusundan aldığı ağır darbeler sonrası birliklerini ayakta tutmaya çalışmak için her türlü yönteme başvuran Ermenistan ordusuna yönelik dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Ermenistan Ulusal Güvenlik Servisi askere alınanlara sahte Kovid on dokuz raporu veren bir doktoru tutukladı. Sosyal ağlardaki paylaşımlarda da bizzat dile getirilen olaya ilişkin konuşan Ermeniler cepheye gidip mağdur olmak istemediklerini söylüyor. bin ila iki bin dolar arasında bir ücret karşılığında sahte Kovid on dokuz raporu alınabilirken ülkedeki günlük vaka sayısında ise son zamanlarda ciddi bir yükseliş yaşandığı ve rakamın iki bin beş yüzün üzerine çıktığı kaydediliyor. Azerbaycan'ın istihbarat faaliyetleri neticede göz açtırılmayan Ermeni askerler korkudan saklanacak yerler aramaya başladı. Onların da arasında sivil yerleşim yerleri geliyor. Daha önce S İ Ha'lara hedef olmamak için sığınakta toplantılar yaptığı ortaya çıkan Karabağ'ın sözde lideri Arayik Harutyan, şimdi de askeri komuta toplantısını anaokulunda yaparken görüntülendi.